Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Savaş can Nabizada. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar otobüsten bize bir biraz e, erken indirdi, yani başka bir yerde indirdi arkadaşlar. Arkadaşlar. O yüzden ben de yolları bilmiyorum. Dedim ki e, hem yola kaybetmişim hem de size video çekeyim dedim. E, ben de yola bulmuş olurum. Siz de görmüş olursunuz nasıl bulacağım, e, nasıl gideceğim diye. Yollar yine kapkaranlık arkadaşlar şöyle. Başta gördüğünüz gibi <laughs> şu an biliyorsunuz kapkaranlık yani. O yüzden yani ben de böyle yürüyorum. Dedim ki size de kamerayı açayım göstereyim arkadaşlar. Nasıl, nasıl bir yerlerde ben yürüyorum. Ee, otobüsün bizim sokağın önünde şey yapıyorlar. Ee, sokağı düzeltiyorlar. O yüzden o yollar kapa-, kapanmıştı. Yani o yüzden bize biraz daha arka sokağında falan bırakmış diyorlar. Ama biz bir saattir falan yürüyoruz, hala bulamamışız. Şöyle bir yoldayız arkadaşlar. Muhammed de benimle birlikte.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz?
Şöyle bir yoldayız arkadaşlar. Baksanıza. Yollar hala böyle arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Arada sırada böyle bir araba geçiyor. Nerede gideceğim de bilmiyorum ben. Ama bu taraftan gideceğim. İnşallah doğru yoldayım arkadaşlar. Bilmiyorum doğru yolda mıyım değil miyim? Siz bir videoda görürsünüz arkadaşlar. Ama bu da benim sırtımdaki çanta var ya. Bayağı sıkı bence. Ben şu an işten geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yollar şöyle. Arkamda göstereyim. Ön tarafta böyle. Ah. Ananı satayım oğlum, araba çarpmasın şimdi. Bana ben size ee, şöyle korkunç yerler ki ananı satayım. Şöyle ana. Şöyle lan.
Şu an bir yolun içerisine gelmişiz. Evler gözüküyor şu an. Bakalım doğru yolda mıyız, değil miyiz? Onu videoda görürsünüz. Arkadaşlar <laughs> şu çantayı bir şey. Arkadaşlar siz de e, videonun sonuna kadar izlemiş olursunuz. Videoya geçmeden önce şu an kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Size seviyorum arkadaşlar. Ben şu an burada kapatıyorum. İlerideki e, yollarda size açarım ya da e, cinli cinli yerlere. Arkadaşlar ben, benim gittiğim her yere bana cinli geliyor. Ömer'im size de eğlen, eğlenirsin, eğlenirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şu an kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar terk edilmiş bir otel varmış burada. Yani söylenen laflar gibi burada arkadaşlar. Yani siz de buraya girmemi istiyorsanız şu an yanından geçiyorum arkadaşlar. İçerisi bayağı korkunç. Buraya girmemi isterse, e, ister, eğer girmemi isterseniz şu an kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bayağı korkunç böyle. Etrafı ağaçlarla kaplamış arkadaşlar komple böyle. Yani bu şekilde. Şöyle bir yerdeyiz. Hala yok. Bir de şöyle bir yine bir üçlük dörtlük yol var. O şekilde. Gidiyoruz yine. Yine gidiyoruz. Arkadaşlar eee, ben farklı bir yolda geldiğimiz diye otobüste eee, size video çekmiştim. Onun videonun başında koyarım. Oradan görürsünüz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Şöyle terk edilmiş otel burası. O şekilde. Arkadaşlar ben yavaş yavaş eve buldum yani. Buldum sayılıyor. Ben şuradan gitsem şöyle sağ tarafa doğru, orada bizim binamız var. Orada oturuyoruz arkadaşlar. Ömer'im videodan sıkılmamışsınızdır. Ee, videoyu, videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olmaya, like atmaya, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.